Değerli izleyenler, Tuna Nehri'nin Karadeniz'de buluştuğu noktalardan birindeyiz. Şu an burada muhteşem bir doğal güzellik var. Oldukça sessiz, gün batımı, güneş bir taraftan karşımızda ve gerçekten harika bir manzara bizleri kucakladı. Çok tarihi, çok önemli bir nehir Tuna Nehri biliyorsunuz. 10 ülkeden geçerek buradan hemen arkamızda bulunan bölgeden Karadeniz'e dökülüyor Tuna Nehri. Ticaretin, özellikle yaşamın kalbini oluşturmuş yüzyıllar boyunca Osmanlı her zaman Avrupa seferlerini bu Tuna hattı üzerinden kurgulamış ve gerçekten şu an biz de burada bulunmaktan oldukça mutluyuz. Tabii şunu paylaşalım. Tuna Deltası değerli izleyenler Avrupa'nın en büyük ikinci deltası ve hemen arkamızda bulunan Tuna Deltası'nın 3 ana kolundan biri olan kollardan biri ve Klia adı veriliyor bu bölgeye. Bir kısmı Ukrayna topraklarında ama çoğunluklu olarak, yoğunluklu olarak Romanya'dan Karadeniz'e dökülüyor Tuna Nehri. Yaklaşık 50 kilometre uzaklıkta da Ukrayna sınırları bulunuyor. Yani aslında ne kadar iç içe, ne kadar bir arada bir coğrafya olduğunu sizler de görebiliyorsunuz. Evet, şu an nehir turu devam ediyor. Böyle sağ olsun kaptanımız böyle ne derler ona, slow bir hareketle bizi süzüle süzüle <laughs> artık değerli izleyenler Karadeniz'e doğru götürüyor herhalde yavaş yavaş. Biz şimdi buradan Mecidiye'ye gideceğiz. Orada çok değerli bir aile bizi evine davet etti. Onlarla konuşacağız, hikayelerini dinleyeceğiz ve Balkan Saati'nin hikayesini, Balkan Saati'nin yolculuğunu ekranlara yansıtacağız.